Birader.
Lokman abi bak kafaları çekeriz ama elma suyundan. <laughs> Ya yanlış anlama bizi. Abi biraz da sana film seyrettirelim.
Tamam.
Bomba bir film ya. <laughs>
Yok mı yok?
Aha.
Evet, YouTube'dan bakıyor da.
YouTube'dan izlesin.
Hı.
Esrarı kaçtı, esrarı.
Aa sana esrar Lokman abi. Abi ne yaptılar? Heh. Biraz da ammeleden seçeyim de. <laughs> Neyse ya uf. Yavaş yavaş ortalık yeşillemeye başladı abi. Evet.
Ben bunu ya, kulübü kaçtı. Böyle manyak bir şeydir.
Abi bunu nasıl sen? <laughs> Abi bir tane daha burada.
Yandan çek oğlum, profilden al.
Abi al zıp size zıp. Aç ağzını aç.
<laughs>
Aç ye.
Biraz da vodka.